Artık bu konuya önem verdiğini söylüyor. Biz bu şampiyonluğu bütün taraftarlarımız, bize bunu inananlar, herkes canı gönülden kutlasın. Biz çünkü önümüzdeki senelerde şampiyon olacağız. Ama şampiyonluktan daha öte onurlu mücadelemiz için, gurur için mücadele ettik. Onun için herkese armağan olsun. Bir konu daha söyleyeceğim. Fenerbahçe Spor Kulübü son 6-7 yıldır her branşta Türkiye şampiyonluğuna, her branşta Avrupa şampiyonluğu oynuyor. Bunlar boşuna olmuyor. Bunlar bir emek. Bunlar bir inanç. Bununla oluyor. Bunları yapabilmek için de kadrolar gerekiyor. Bunları yapabilmek için başkan gerekiyor. Eğer Türkiye bunları fazla görüyorsa, o Türkiye'de bizi bu fazla görenlere de onları kendi başlarına bırakıyorum. Ne diyorlarsa istesen yapsınlar. Hepinize saygıyla teşekkür ediyorum. Eğer soru soracaksanız iki tane soru alabilirim.
Sayın Uslu, Galatasaray'ın bir teklifi vardı. Şampiyonlukları hep beraber kutlayalım diye bütün branşlarda. Bir de Beşiktaş'ın bir açıklaması oldu. Fenerbahçe'nin cezası kaldırılsın diye. Ne diyeceksiniz bunlarla ilgili?
Onlarla ilgili biz herhangi bir şey söylemiyoruz. Eğer tebrik ettilerse cevaplarını biz herkes kim tebrik ediyorsa veririz. Daha evvel o konularla ilgili açıklamalarda bulunduk. Beşiktaş Kulübü ile ilgili de açıklamalarda bulunduk. Diğer konularda da açıklamalarda bulunduk. Bu konularda herhangi bir ilave söyleyeceğim bir şey yoktur.
Adil yargılama, yeniden yargılama olayı sonuçta meclisin çıkaracağı bir yasayla alakalı. Sizin yönetim olarak daha önce başbakanla, bakanlarla temaslarınız oldu. Yine bir temas olacak mı? Mecliste görüşmeler yapacak mısınız bundan sonra?
Vallahi biz yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Artık oradan bekliyoruz. Ben son açıklamamda da aynı şeyi anlattım size. Herhangi bir şekilde biz yeniden bir müracaat vesaire her türlü müracaatı kişisel olarak da kulüp olarak da yaptık. Bizim herhangi bir yeniden müracaatımız yok. Bütün müracaatlar ellerinde. İnşallah gereğini yaparlar diye umut ediyoruz. Bu sporda dünyanın hiçbir yerinde olan bir şey değil bu. Bunun neden olduğunu artık başta Sayın Başbakan olmak üzere, tabii ki yalnız bu konuyla ilgili söylemedi ama neler olduğunu açık ve net olarak ifade etti. Ben de onun için dedim ki bu mahkemelerde yargılanan son yıllarda, son 3 yılda kim varsa bundan yararlanıp yeniden yargılanması lazım. Bizim söylediğimiz bu. Biz herhangi bir şekilde af da istemiyoruz. Benim söyleyeceğim bu kadar. Herkes bütün buradan sizin aracılığınızla bütün Fenerbahçelilere ve şu anda Fenerbahçe'yi kalbinden taraftar olmasa, Fenerbahçeli olmasa bile sevinen bütün Türkiye vatandaşlarına da buradan derin saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.